Evet, başlıyoruz. Yeni mutfağımda, yeni tariflerle, harika lezzetlerle bomba gibi giriyoruz. Evet, çok uzun zamandır beni takip edenler bilir, mutfağımı yeniliyordum. Yenilendi. Artık daha rahat çalışabileceğim bir alanım var. Daha da tamamlanmadı bu arada. Birlikte tamamlayacağız. Ne demek istiyorum? İşte duvara asacaklarım var. Her tarifte yeni bir şey göreceksiniz. Ben de size söyleyeceğim. Mesela dün bu vazolarımı aldım. İşte limonlarımı koydum. Dekorlar yaptım size. Her gün yeni bir şey ekleniyor. Yeni ev yapanlar bilirler. Böyle bir telaş içindeydim. Şimdi bomba gibi harika tariflerle başlıyoruz. Bugün nohut unu yapmak istedim. Çünkü o kadar çok nohut unuyla tarif yapacağız ki önden bir ununu yapalım dedim. Sonra da harika tarifler gelecek nohut unuyla. Şimdi şöyle 2 su bardağı nohudu güzelce geceden ıslatmak için kaba alıyorum. Defne yaprağı niye var burada biliyor musunuz? Bakın şöyle içine kaçtı hatta. Ben bütün bakliyatlarımı, bütün unlarımı böyle bir tane defne yaprağıyla korumaya alıyorum böceklenmesinden. Böceklenmesin diye defne yaprağını hep başucumuza tutalım. Aklınızda olsun. Şimdi suyunu koydum. Ve tabii ki şişmesi için bekletiyorum. Evet, bakın nohutlarım nasıl şişti. Şöyle hemen süzüyorum. Biraz suyunun akmasını bekleyeceğim. Ve sonra tepsime bir bez yayacağım. Ve onunla birlikte kurulayarak nohutlarımı fırına vereceğim. Şimdi nohut unu gerçekten çok çok kullanışlı bir un. Üstelik böyle glutene hassasiyetiniz varsa, size unlu mamuller dokunuyorsa, normal beyaz un kullanamıyorsanız müthiş bir alternatif. Şöyle elimle güzelce kurutuyorum. Nemini alıyorum. Bu da çok güzel bir nohut hakikaten. Nohut alırken böyle iri taneli aldığınızda çok da çabuk şişiyor. Yani bir geceyi beklemiyorum ben bazen. Mesela sabahtan koyuyorum 8 gibi, akşamüstü 4 gibi de pişirebiliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi nemini aldım, kuruttum. Fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Şöyle, benim fırınım biraz harlı bir fırın. Yani bayağı 200 derece hakkıyla 200 derece veriyor. O yüzden 180'e aldım. Eğer harı düşükse fırınınızın 200 derecede de 50 dakika bekletebilirsiniz. Ama yine de kontrollü olun. Şimdi buradaki amaç ne? Hemen anlatıyorum. Nohutlar kuruyacak. Evet, süper. Kuruyacak. Ama böyle katır katır da olmayacak. Yani orası önemli. Çünkü ondan sonra robota koyacağız. Robotun bıçaklarını kırmaması gerekiyor. O yüzden benim tam tam tamına tuttuğum saati söylüyorum. 180 derecede 50 dakika. 50 dakika sonra alıyorsunuz, soğutuyorsunuz. Evet, nohutlarımız hazır. Hadi fırına götürelim. Evet, fırından nohutlar çıktı. Hatta müsaade ettim de biraz soğusunlar diye. Çok sıcak çünkü robotu almak istemiyorum. Robotlar genelde o çok sıcaktan bozuluyor, biliyor musunuz? Çok sıcak çektiğiniz çorbalardan falan makinelerin hepsine zarar veriyoruz. Şöyle güzelce artık soğudu. Dediğim gibi tam 50 dakika, 180 derecede istediğim noktaya geldi. Eğer daha fazla bırakırsanız ne oluyor biliyor musunuz? Patır patır patlamaya başlıyor nohutlar. Aynı bir mısır gibi. O yüzden de dikkatli olun. Tam dediğim dakikalarda yaparsanız sıkıntı yok. Şimdi evet, robotumu alıyorum ve çekmeye başlıyorum. Hafif mola vererek çekiyorum. İri taneler kalıyor yukarılarda. Onları da almak için biraz daha uzun çekiyorum. Dinlendire dinlendire sabırla çekiyoruz. Evet, unum hazır. Ne kadar kolay oldu değil mi? Sadece biraz zaman ayırmak gerekiyor, o kadar. Şimdi unumu şöyle kaseye ya da bir kavanoza alıyorum. Ben genelde bu bakliyattan yaptığım unların hepsini dolapta saklıyorum. Çünkü diğer unlardan biraz daha hassaslar. O yüzden siz de dolapta saklayın. Bir de naçizane bir önerim daha olacak. Ben bugün bu nohut ununu kullanacağım. Eğer kullanmayacaksanız bu nohut ununu çektikten sonra tepsiye tekrar yayıyorsunuz. Bir 10-15 dakikada yine 180 derecede yanmayacak şekilde fırınlıyorsunuz. Ama aynı gün kullanacaksanız benim gibi hiç gerek yok böyle bir işleme.
Bu arada nohut ununla neler yapabilirsiniz? Mesela ekmekler yapabilirsiniz, krepler yapabilirsiniz. Falafel var biliyorsunuz, nohut köftesi. Onu yapabilirsiniz. Ya o kadar çok aslında kullanabilecek alan var ki ben ne yapacağım biliyor musunuz? Nohut mücveri videomu muhakkak izleyin. Bu unu kullanarak nohut mücveri yapacağım. Ve böyle bizim evde şöyle oluyor. Mücver yapılıyor, bir dakika sonra talan yani. Hiçbir şekilde mücveri bulamıyorsunuz. Eskiden belki de şu anda konuşurken mesela nohut unuyla Nutella yapıyorum. Ona da bayılacaksınız. Brownie yapıyorum. Her şey oluyor yani. Mercimek unu da bir gün yapacağım. Ayrı mercimek unuyla ilgili bütün tariflerimi vereceğim. Bu unlar hep bir kenarınızda dursun. Bol bol tariflerde kesinlikle işe yarayacak. Mis gibi kokuyor. O kadar güzel oluyor ki. Vallahi nasıl kıyıp kullanacağım bilmiyorum benim canım. Güzel nohut unum. İşte bu nohut unu hep dolabınızda dursun. Gerçekten çok ihtiyacımız olacak. Bir sürü tarifte kullanacağız. Kısaca anlatıyorum ne yaptık. Önce geceden ıslattık nohutları, 2 su bardağı nohutu. Sonra sabah aldık onları, güzelce kuruladık, nemini aldık. 180 derece fırında 50 dakika kuruttuk. Sonra da robota koyduk, çektik. Eğer o gün kullanacaksanız aynı gün için ikinci kez fırınlamaya gerek yok. Ama eğer kullanmayacaksanız şöyle 10-15 dakika bir fırınlayın. Uzun süre kullanabilirsiniz. Uzun süre kullanacağı zaman içine bir tane de defne yaprağı atmayı unutmayın. O zaman yeni tariflerde, nohut unlu tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.